Günaydınlar, merhabalar. Buradan bütün ne diyelim? Buradan bütün Amerika'da yaşayan insanlara selamlar. 330 milyon insana selam buradan. Bir saniye. Şöyle bir durun. Evet, şu an ses geliyordur. Gördüğünüz gibi şurayı kazdım. Aslında burayı <laughs> kazdığımın videosu... Lan dur. Heh. Aslında burayı kazdığımın videosu YouTube'da olacaktı. Ama yanlış bir müzik tercihi yaptığımdan dolayı şey demişler, hate speech demişler. Evet, şarkıda N-word vardı, o yüzden video kaldırıldı. Yani burayı kazmıştım en son. O kadar çok da önemli bir şey yoktu yani. Şimdi benim planım burayı böyle bedrock'a kadar indireceğim. Burayı maden gibi kullanacağım. Ama onun dışında şöyle buraya bir duvar çekebiliriz. Rahat olsun buralar. Hani zombidir mombidir gelmesin diye. Dün video çekmeyi unuttum. Ama dün de o en son video eklemeyi unuttuğum yeri kışa yaptım. O da kaldırıldı zaten. Yani eklesem de eklemesem de kaldırılıyor. Yatmamışız en son. Neyse. Buraya meşale koyarız, düzelir. Kontrolcü de iyice bozuldu yani. Bir sonraki videoyu farklı bir kontrolcüyle çekeyim bari. Olmuyor. Yani anlayamazsınız bu şeyi, zorluğu. Neyse şurayı. Buradaki duvarları siktir et. Şurayı şöyle yap. Burayı böyle. Şeker kamışlarının olduğu yere de duvar yapalım. Ne de olsa bak mesela böyle orospu çocuklarını kendimizden korumamız lazım. Zor yani böyle veletlerle başa çıkmak. Şuraları aydınlatalım. Böyle de çok böyle bir klostrofobik olacak da aman güvende olalım. Güvende olmak daha önemli. Şuradaki kapıdan gireyim. Onu sikeyim. İnşallah uyutur. Aldık başa belayı. Bu duvarları daha da geniş çapa yayarız. Uyutmuyor çünkü. Burası böyle maden gibi güzel olacak ha. Güzel planlarım var yani. Bugün çileğim yok ya. Of. Çileksiz hayat çok zor. Polom da bitti. Ne güzel polo çiğnerdim. Şimdi bu bölümde biraz evi güzelleştirelim. Zemin falan yapalım. Sonra biraz daha teknik şeyleri geliştirmeye devam ederiz. Madendir falan. Orayı kazacağım zaten. Söylediğim gibi. Orayı aşağı kadar indireceğim. Evimizin dışındaki yeri. Aa, bu arada geçen <laughs> videoda fazla müzik sesi varmış. Ben mikrofona bağlı olduğundan dolayı, ben de mikrofonun sesini alamadığımdan dolayı duyamıyordum. Şimdi ses nerede ses? Müzik. Müzik de yani 2'de nasıl duyuluyor onlar? Komple kapa.
Bundan sonra planım videoları 10 dakikada tutmak. Bir önceki videoyu yanlışlıkla 7 dakika yapmışız. Ondan önceki video da 15 dakikaydı. Hiçbiri birbirine tutmuyor ama. Oo oğlum nasıl şey oldu lan? Tam denk geldi. Neyse içeride domuz girmiş. O domuz takılsın buralarda. Bu arada biz köye yerleşecektik. Ne güzel köyümüz olsa rahat rahat takılırdık. Hiç tarla marla yapmama bile gerek kalmazdı da. Neyse biraz da kendi şeyimizde kavrulalım. Bazen cümleyi tamamlamaya üşeniyorum. Şimdi makasım olsaydı şu sarmaşıkları çalardım. Bazen melodi mırıldanıyorum. Çok da takmayın yani. Ne bu kum? Uzaktan oynuyorum, göremiyorum bazen şeyleri. Huş ağacı sandım. Kuş ağacı. Oğlum iyi oluyor ha. Allah. Şimdi bir de burayı aşağı doğru indireceğiz ya. <laughs> Aşağıya çok yanlış söyledim. O yüzden şurayı şöyle <laughs> o şu kontrolcü var ya, delirtecek beni ha. Şöyle yapalım güzel bir şekilde. Bir de böyle merdiven gibi bir yer yapalım. Mesela şuradan çıkız seni alırım. Tamam. Tamamdır. Bak şurası şöyle çıksın, rahat rahat yukarı çıkalım. Burası şey gibi kullanacağız. Duvar gibi. Kale duvarı. Sur pardon. Kale duvarı ne ya? Şöyle şunlar yandan gelsin. Şu domuz artık bir git ya. İstiyorsan çıkabilirsin yani. Tamam mı? Direkt aşağıdan yapalım. Aşağıdan. Güzel güzel. Daha var mı? Var. Bayağı da varmış ha. Bayağı kazmış. Ben o videoyu belki bir ara tekrar müziğini değiştirerek yüklerim de. Çok da önemli değil. Sadece buraya kazıyordum. Yani gerek yok o kadar. Arkada da kapı kapandı. Altıma sıçtım korkudan. Evet şimdi şurayı da tamamlayalım. Böyle güzel böyle kare, dikdörtgen daha doğrusu olsun. Tamamdır. Ben bir çapa alayım. Çapa yapayım. Bayağı iyi gelişiyoruz bu arada. Ben bu arada hiç farm marm yapmayacağım. Rahat rahat takılalım yani. Bilin yani. Bilin istedim. Zaten çubuğumuz varmış. Olsun. Bakalım atıştıracak bir şey var mı? Yok. Şimdi. Ne, çok az, <laughs> çok az tarla yerimiz var. Ben burayı sonra genişletirim. Lan bizim sandığımız yok lan. Şimdi fark ettim. Bütün bunlarla sandık yapacağız.
Şöyle bir tane de kalınca ama gıcık oluyorum. Şimdi bunları at. At bunları, at at at. Şununla biz kendimize bir ayakkabılık yapalım. Ayakkabılık ne oğlum, ayakkabı. Uyyuu, deri ayakkabı. Şimdi lan bizim de yemeğimiz yok bu arada ha. Onu da öyle koyayım dedim. Kırmızı kırmızı şekil olsun. Şimdi bal kabağı mı yapsın? Yok, bal kabağında yemek nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ben biraz da tohum alayım. Bakalım bir dışarıdan. Korunaklı güzel. Beğendim, başarılı. Şimdi şuradan biraz daha ağaç lazım bize. Elma. Şu koyunu da indireyim ben ya. Tohum da alacağım bu arada. Çok şey almaya çıktık aynı anda. Şunu bir indirelim. Şimdi tohum vakti. Süper süper, ben bunları pişiririm. Bunu da indirelim. Yalnız böyle deniz de güzel ha. Şöyle deniz değil. Burası bağlanıyor muydu bir yere hatırlamıyorum. Belki nehirdir sadece. Ne bu? Biri indirmiş, ben mi indirdim? Eşek mi lan? Lan ya. O sevdi lan beni. Eğrimiz var mı bizim? Yoktur ki. Ben bunu bir şuraya kilitleyeyim ya. Bu eşek benim olacak. Şşt, dur. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Heh. Şöyle. Dönme arkanı. Sakın ha. Heh şöyle. Süper süper. Vallahi süper. Eşeğimiz de oldu. Şöyle şu eşeğe bağlasak mı şuraya? Direkt kendi mekanımızı terk etmeden de gidebiliriz. Arılar da yani bir sıkıntı çıkacak bu arılarla ben. Bu silah çıktı mı patlar. Şimdi şu kapıyı kapayalım. Güvenlik lazım. Yakışıklı güvenlik. Oh, etimiz varmış ha, rahatız. Şimdi şunu şöyle ikiye ayırıp sen şunu pişir. Sen şunu pişir. O zaman şöyle geç alana. Heh, tamam. O zaman gün daha var. Gün bitene kadar da bunu yapalım. Bir sonraki videoda full burayı indireceğim bu arada. Oğlum taş kazmayı da çok yavaş kırılıyor da demir kazmayı bedavaya götürmeyelim şimdi.
Şimdi böyle daha geniş bir alanı kazarak daha fazla demir çıkarabiliriz. De ben bunu acaba video dışında mı indirsem? Bence ben bunu video dışında indireyim bu arada. Çünkü bayağı sıkıcı. Ben burayı direkt eklemeyeyim de bir yere. Her videodan sonra böyle burası biraz daha aşağı azalmış olsun. Bence güzel bir fikir. Sizi de böyle sıkmamış olurum. Duvarları daha da yükselteceğim. Yükseltmeyeceğim de daha kalınlaştırayım daha doğrusu. Planlar bu yönde. Haydi bakalım. İn sen. Şurayı da bunlarla aynı yükseklikte olsun diye böyle yaptım. Diğerlerini yükseltmeyeceğim yani. Şimdi bizim başka ne ev yapmamız, bir binası yapmamız gerekecek. Kesin bizim bir tarla yapmamız gerekecek. Benim için onun aynen süper bir Türkçe. Benim onun için bir kova bulmam lazım. Ya da direkt böyle kalın yapalım ya. Yani şey diye düşündüm. Sadece üstlerimi yapsak dedim de. Gerek yok. Şurayı da birleştirelim şimdi böyle. Heh, tamam. Şurası tek. Vallahi bugün çok çalıştık bu videoda ya. Biz çoğunlukla böyle çalışmazdım ben. Hayra alamet. <laughs> Abi ben de lapislerle geziyorum bu arada. 36 tane lapis var elimde. Yani lapislerden bir blok yapıp takılsak mı? Zaten bir sikimiz yok. Eşyamız meşyamız yok. Büyü basamıyoruz. Ama ben şunları şu mavi yünmüş. Bak. 4 tane mavi yün. 3 tane blok. Oh my god. Oh my god yani abi. Oh my god. Oh my god. İnanamıyorum. Bu da böyle olsun. Lapis blokları. Ne bu lacivert taş ne abi ya? Lapis bloğudur onun adı. Bana daha fazla toprak lazım. Şu elmayı da yiyelim. Abi altın elma yapan da yani ne bileyim korkaktır abi. Oo, topraklar yetecek mi? Yeter toprağım. Yeter. Bayağı götürmüşüz lan burayı. At da var ama at boş iş. Ben eşek... <laughs> Tamam, o cümleye devam getirmeyeceğim. Eşek daha iyi bir tercih. Bunu anlayabilirsiniz. Oğlum biz tohum alamadık mı hiç ya? Ben tohumları yoksa sandığa mı koydum? Bizim tohuma ihtiyacımız var. Şuralardan bir yerden bir çıkış daha yapalım ya.
Aynen. Aynen kardeşim. Aynen sensin o kardeşim. Burayı da mı bir blok götürsek? Evet. Akşam oluyor. Bir gece ava çıkalım bence. Bence süper bir fikir. Tohum var, tohum var. Ben bir an bir dedim. Yanlış mı görüyorum? Şu kadar yerden de çok verimli bir şey alacağız sanki. Ben bir adam akıllı yaparım burayı. Tamam. O zaman videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda böyle çok boş oluyor. Durun. Kontrolcü bozuk, pardon. Eşeğime binip söyleyeceğim. Yo, eşeğime binersem geri çıkamam. Bir sonraki videoda avcılık yapacağız. Ama canavar avcılığı yapacağız. Mesela şu şerefsizi indireceğim. Onun solundakini de. Şunu da. Görüşürüz diyorum. Selametle kalın.